Geldim ablacığım. Sizden rica etsem bana süzgeci tutabilir misiniz?
Tabii. Tabii. Şimdi yeterli. Bir pirinci koyalım.
Dur önce o zaman koyalım. Döküyorum pirinci abla.
Çünkü heh.
Sevgili seyirciler, pilavımız salma bir pilav olacak.
Evet, dökelim.
Pirinçler tuzlu suda ıslatıldı, yıkandı, süzdürüldü.
Şimdi tuz tekrar koyacağız.
Olur. Tuz getiriyorum ablacığım.
Ay elim yandı.
Ablam özür dilerim. Elini yaktırttım hemen. Bir şey, krem bir şey getireyim mi?
Hayır, hayır.
Heh tamam, Allah korusun. Yani Oktay Usta'ya gidip de içine yağ falan verecek miyiz abla? Yağ az gibi duruyor.
Yüzüne vereceğiz.
Ha yüzüne vereceğiz.
Heh.
Şimdiki ben biraz sabırsızım ya, hemen böyle yağ falan indirelim. Bir kaşık koydum, yeterli mi?
Tadına bakalım istersen suyunun. Küçük bir kaşık alalım.
Olur. Hemen kaşık getireyim abla.
Çünkü tuzu ayarında olması lazım.
Buyurun ablacığım.
Ben tadına bir bakayım.
Yükselteyim mi biraz? Bakayım kaçlarda hemen.
Güzel, tuzu güzel.
Evet, kaynamaya başladı. Sevgili seyirciler, suyu miktarı yeterli mi?
Yeterli.
Evet, suyu miktarı da yeterli. Kaynama hareketi de başladı arkadaşlar. Buyurun görelim ve kapağını kapatıyorum.
Şimdi şeyi havuçla şeyi soteleyeceğiz. Onu da içine atacağız. Onu doğrayayım ben.
Ablam şimdi ben şimdi bunu bir kısayım, artık kaynamaya başladı ya.
Sen onu kıs. Evet.
3'e alayım. Tamam.
Hı hı, hı hı.
3 de ağırdan ağırdan pişsin orası. Şimdi tabii hemen tahta getiriyorum.
Tahta alabilir miyim?
Buradan sonra bayağı bir lezzete dair yoğunluk başladı sevgili seyirciler.
Siz bana bırakın.
Şu anda ocağın üzerinde patatesler kuzu etiyle birlikte pişiyorlar. Kabaklar burada kaynamaya başladı arkadaşlar. İstediğiniz vakit görebilirsiniz. Kaynama işlemi şu an devam ediyor ocak üzerinde. Ben de bir toparlama işiyle devam edeyim. Hayır şimdi tertip ve düzen olunca iyi oluyor abla. Yoksa bu mutfak işi işler karışabiliyor bir anda.
Tabii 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 tabii.
Bu badem ve şeyi kavurma bölümüne geçelim mi?
Şey geçelim. Önce bir soğanı o yağ koyalım o tavaya.
Orada soğan, aynı tavada bütün harcı kavuracak mıyız yoksa
Tabii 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 tabii. Önce soğanı, sonra haşları, şunları da beraber sonra pilavın içine atacağız.
büyük bir tava getireceğim de onu alalım.
Evet evet evet.
Tamam. Büyük bir tava geliyor.
Soğanı doğrayayım ben.
Ben doğrarım abla, siz merak etmeyin.
Tamam.
Soğanlar ince doğranmış mı? Nasıl?
İnce jülyen doğrayacağız bugün. Havuçları da jülyen doğrayacağız.
Olur abla. Bunları ben hepsini size doğrayabilirim.
Tamam. Şu havucu da alayım.
Kayısı yeter mi? Getiriyorum.
Yeterli yeterli.
Getiriyorum ablacığım. Buyurun.
Hı.
Şöyle vereyim. Şimdi şurada yeşil fıstık, badem, soğan, tereyağı var burada değil mi?
Var. Şimdi yağ koyacağız ya tavaya.
O sizin. Heh.
O yağda önce havuç daha sert olduğu için havucu öncelik tanıyoruz havuca.
Tamam ablacığım. Sert olanlar öncelikle olur, olur. Öncelikle tavanın içine alınacak olanlar.
Pilavımız da burada pişiyor sevgili seyirciler. Yoğurt ısıtıldı. Süzme yoğurt.
Evet.
Bak, kabaklar burada fokur fokur kaynıyorlar. Bir de tencerelerin kapağını açayım. Patates de çok güzel ablam.
Patates piştiyse o yemek pişti demektir.
Ablam patatesi kontrol etmem lazım öyleyse. Hemen bir patatesi kontrol edelim.
Nereden?
Buraya biz tuz atmış mıydık hatırlamıyorum. Abla var. Patateste biraz var.
Biraz daha varsa pişsin.
Var var, sert çünkü.
Ha, pişsin.
Sert. Şimdi ablacığım.
Şu yumuşak bir
Kayısıyı burada veriyorsunuz.
kayısıyı veriyorum.
Bir karıştırayım mı yoksa kalsın mı böyle?
Karıştır, karıştır, karıştır.
Tamam.
Havucu da yağ eridiyse soğanı koyalım. Havucu.
Yağ ısındı, tava ısındı daha şu anda.
Tavasında.
Soğanları doğramadım. Doğrayayım mı?
Soğanları doğrayalım.
Tamam ablacığım. Hemen bir soğanları doğrayacağım. Şimdi biz tavaya neyi aldık ablacığım?
Bademleri kızartıyorum.
Bademleri kızartıyoruz.
Onları aldıktan sonra da havucu ve soğanı atacağım.
Havuç ve soğanlar.
Onu da pilava katacağım.
Evet.
Reklama gidiyoruz.
Reklama da gidiyoruz. Arasında bazı çalışmaları yaptık ya.
Evet, soğanla yağın içinde soğanla havucu soteledik. Daha önce pirincimizi et suyuna salmıştık. İçine de şey koymuştuk. Kayısı doğrayıp koymuştuk. Tabii sıcak suda ıslattık, yumuşattık. Şimdi artık toparlamaya çalışıyoruz. Gayet güzel bir pilav oldu.
Ben de servisin mumlarını falan yakıyorum abla.
Evet, bu pilavı eğer havuç sevmeyen olursa nohut da kullanabilirsiniz.
Sıcak sıcak servis olacak ya.
O da çok yakışır. Gayet de güzel olur. Ama biz bu sefer bugünlük böyle yaptık. Şimdi koy koy.
Koyayım mı yerine? Yerine servisine koyduk.
Hı, tamam. Koy.
İçinde havucu, kayısı, soğan
Evet, soğan lezzet veriyor.
veriyor ablam.
Değişik bir pilav. Yani bu sultan pilavı dediğimiz zaman sultanların ağzına <laughs> layık oldu.
Biz istiyoruz ki seyircilerimizin mutfağında da olsun.
Tabii şu anda sultan multan <laughs> kalmadı da eskiye dönüş yok.
Olsun. Halkımız yesin.
Halkımız da sultan.
Evet.
Onlar bizim nazarımızda daha sultanlar.
Allah razı olsun.
Evet.
Şimdi bugün Antep yemekleri ben dökeyim mi ablacığım?
Bunu bir dökersen
Olur. Hangi kamerada arkadaşlar? Ters taraftan dökmüş olmayayım. Şöyle dökeyim öyleyse. Şu içindekileri de kaşıkla alabilirsek ablam.
olur.
İsraf olmasın.
Ben sana vereyim istersen, bana uzak geldi.
Tamam tamam ablacığım. Onları. Tamam ablacığım. Hemen bir dakika ablacığım. Şuradan şöyle. Buyurun ablacığım.
Şeyi alayım.
Koku çok güzel geldi. Pilavımız salma pilav. Yani salma pilav ne oluyor? Su kaynıyor, pirinç veriliyor.
Evet, evet.
Pirinç verildikten sonra suyu ekleniyor üzerine.
Evet.
Ablam benim be. Kuzu etlerinde sevgili seyirciler. Kuzu incik ve kuzu gerdan. Hepsi de kemiğiyle birlikte kaynadılar.
Evet.
Aynı zamanda pilavın da suyu oldular. Kemik suyunu pilavların tadına doyulmaz.
Tabii ki.
Bunlar önemlidir.
Evet.
Ablam da tam böyle yemek kitabınızın hazırladığınız ön kapaktaki gibi hazırladınız. Aynı orijinalitesini abla ya.
Aynı orijinalini yaptık işte şimdi.
Sağ ol Neşe ablam benim.
Şimdi
Kızarmış badem.
bademlerini koyuyoruz.
Cömertçe davrandı ablamız. Bademler konusunda kızarttı bile. Kızardığı zaman çıtır çıtır oluyorlar. En son finalde fıstık mı gelecek abla?
Fıstık gelecek.
Kabuğu da ayıklanmış fıstık.
Tabii.
Onlara bir şey yapmadık abla. Bir şey yapmaya gerek var mıydı onlara?
Onları da bir yağda çevirmek lazımdı ama bu yangından dolayı birazcık biz
Korktu istiyorsan hemen bir çevireyim yani. Çevir, yap dersen yaparım.
yok artık yani renk katsın.
Yapma tamam. Sevgili seyirciler, Neşe Güllü ablamız Oktay Usta'nın biraz önceki sizin göremediğiniz ama kendisinin gördüğü alevden sonra bırak kızartmasak da olur dedi. Çünkü hiç insanın canı tatlı yani.
Korktum valla.
Abla bizim burada çok atraksiyon var yani.
Herhalde yani şimdi neyse şu üç tane de kalmasın.
Son kalmasın abla, kalmasın.
Fıstık faydalı zaten, pahalı.
Hem faydalı hem pahalı.
<laughs> Hem faydalı.
Ablam benim ya, çok güzel oldu.
Evet.
Alayım oraya arkadaşlar, orada bir görüverin inşallah. Elleriniz kollarınız dert görmesin. Altından da mumlar yanıyor.
Afiyet olsun.
Sıcak sıcak tutuyor.